Türk turizminin başkenti Antalya'mız hepinizin bildiği gibi bir taraftan turizm, bir taraftan tarımın da başkenti. Onun için bugün çok kıymetli başkanlarımızla, Tarım İl Müdürümüzle bir basın toplantısı düzenledik. Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan Hasyurt Tarım Fuarı'nın basın toplantısına hoş geldiniz. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak 2014 yılında 24.sü düzenlenen, 7 yıldır yapılmayan Hasyurt Tarım Fuarı'nı bildiğiniz gibi geçen yıl uzun bir süreden sonra 25.sini eski yerinde yeni yüzüyle mottosuyla gerçekleştirmiştik. Bu yılda 26.sını 26-29 Nisan 2023 tarihleri arasında tarımın verimli toprakları Finike'mizde hep birlikte gerçekleştireceğiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Finike Belediyesi, Antalya Ticaret Borsası, Antalya Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Antalya Tarım Konseyi, Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası, Kumluca Ticaret Borsası, Finike Kumluca Ziraat Odaları ve Üretici Birliklerinin işbirliğiyle düzenliyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana Antalya için tarımın en önemli sektörlerinden biri olduğu bilinciyle yerelden kalkınma projelerimizle çiftçimizi, üreticimizi her daim destekliyoruz. Planlı ve sürdürülebilir bir tarım için durmadan, yorulmadan Antalya'mızın 19 ilçesinde üreticimizle, çiftçilerimizle işbirliği içerisinde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bundan hareketle tarım sektöründeki paydaşların bir araya geldiği, tarımın kalkınmasına ivme kazandıran fuarlarımızdan biri olan Türkiye'nin ilk tarım fuarı Hasyurt Tarım Fuarı'nda önem veriyoruz ve inşallah gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirilecek olan fuarda ziyaretçiler yeni hizmet ve ürünleri tanıyacak, yapacakları görüşmelerle çalışmalarına katkı sağlayacaklardır. Ayrıca yeni iş ve ticaret birlikleri kurarak ürün ve üretimlerini daha değerli hale getirilme fırsatlarını bulacaklardır. Kıymetli basın mensupları, ülkemizin örtü altı tarımın yarısı Antalya'mızdadır.
Üretim kapasitesiyle birinci sırada yer almaktadır. Türkiye'nin sebze ihtiyacının %50'ye yaklaşık 30 bin kayıtlı çiftçimizin yer aldığı Kumluca, Finike, Demre ve Kaş ilçelerimizden, yani Batı Akdeniz kuşağında karşılanmaktadır. Batı Akdeniz Tarım Bölgesi'nin sahip olduğu üretim kapasitesi ve potansiyeliyle Hasyurt Tarım Fuarı'nı geçmişten gelen tecrübesiyle önümüzdeki yıllarda fuarın uluslararası boyuta taşınması ve marka değerini pekiştirmesini hedefliyoruz. Organize edeceğimiz bu büyük tarım buluşmasında sektörün tüm paydaşlarının yerlerini almalarını bekliyoruz. Tüm üreticilerimizi fuarımıza davet ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli ekonominin temeli tarımdır sözünden hareketle tarıma yönelik desteklerimiz artarak devam edecektir. Biliyoruz ki üreten ülke güçlü ülkedir. Sözlerime son verirken fuarın düzenlenmesinde emeği geçen Finike Belediye Başkanımız Sayın Geyikçi'ye, Ticaret Borsa Başkanı Ali Çandır'a, Tarım İl Müdürü Gökhan Karacabey'e, KUTSO Başkanı Fahri Özen'e, Kutbo Başkanı Fatih Durdaş'a, Finike Ziraat Odası Başkanı Halil Sarıçobangil'e, huzurunuzda tüm kurum kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. 26 Nisan'da açılışını yapacağımız 26. Hasyurt Tarım Fuarı'nı sizleri sevgili hemşehrilerimizle davet ediyorum. Hepinize selam ve sevgiler.
Hasyurt Tarım Fuarı 1992 yılında bir okulun bahçesinde sera çadırı altında başlamış ve yıllarca 2014'e kadar hizmet vermiş. Ama 7 yıl aradan sonra 2022 yılında bu Hasyurt Tarım Fuarımızı tekrar faaliyete geçirerek Batı bölgesinde Antalya'nın ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan Hasyurt Tarım Fuarı'nı tekrar sektörümüze kazandırmaya çalıştık. Evet, bu yıl 26.sını düzenliyoruz. 26.sını düzenlediğimiz fuarımızın 26 Nisan saat 14'te açılışını yapacağız ve 29 Nisan'da bitireceğiz. Tüm sektör paydaşlarını buraya davet ediyorum, bekliyorum. Üreticilerimiz, bu sektörde uğraşan tüm çiftçilerimiz veya sektör paydaşlarımızın bu tarım fuarından faydalanacaklarını umuyorum.
Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Fuarımıza bekliyorum.
Başkanım bahsetti, Antalya turizm başkenti ama aynı zamanda gerçekten Antalya tarımın başkenti. Biz bunu söylerken de tabii ki Antalya'nın tarımsal gücü nedeniyle bunu söylüyoruz. Sadece %1,5'u Antalya'da. Bizim 360 bin hektar tarım arazimiz var. Ama tarımsal gayri safi hasılaya bakınca bunun yaklaşık Türkiye ortalamasının 4 katı üzerinde bir gayri safi milli hasıla elde ediyoruz. Toplam Türkiye'nin gayri safi hasılasının %6'sı ilimizden elde ediliyor. Bu bizim için gerçekten gurur verici. Bu anlamda da Türkiye'deki tarımsal yeniliklerin birçoğunun başlangıcı da Antalya'dan oluyor. Bu tarımsal fuarların da önemli bir kez daha bize gösteriyor. Tabii uzun yıllardır Türkiye'nin ilk tarımsal fuarı Antalya Finike'de yapılacak olan tarım fuarımız ve en sonuncusunu 2014 yılında başkanımla beraber yapmıştık. Maalesef o zaman katılım biraz azdı. Ama sağ olsun hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem Finike Belediye Başkanımız, Ticaret Borsası Başkanımız, Kumluca Ticaret Odası ve Kumluca Ticaret Borsası Başkanımız da Ziraat Odası Başkanımızın katkılarıyla iki yıldır tekrar bu fuarı canlandırdık. Ve hem Antalya'ya hem de tüm Türkiye'ye önemli bir fuar kazandırdık. Bu anlamda bu fuarın ben hem çiftçilerimiz için hem de sektör için iyi geçmesini diliyorum ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum.
İnşallah bu yıl daha iyi bir şekilde el ele beraber bu fuarımızı düzenleyeceğiz. Finike Ziraat Odası olarak elimizden gelen her şeyi bu fuar için yapacağımızı bildiririz. Gelen misafirlerimizi de en iyi şekilde ağırlayacağımızı, özellikle üreticilerimizin hepsini fuarımıza bekliyoruz.
Hasyurt Tarım Fuarımız Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşımaktadır. Geçen yıl başarılı bir organizasyonla 25. kez kapılarını açmıştır. Bu yıl ise 26-29 Nisan tarihleri arasında 26. kez açılışını yapacağımız için oldukça heyecanlıyız. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Finike Belediyesi, Antalya Tarım Konseyi, Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası, Kumluca Ticaret Borsamızın işbirliği ile hemşerilerimizin ve sizlerin katılımıyla birçok etkinliklerle beraber 26. kez düzenleyeceğiz. Portakalın ve domatesin başkenti olan bölgemizde dünya standartlarında üretim yaparak ülkemizin tarımsal üretiminde katma değer kazanmasını sağlayan çalışan çiftçilerimiz ile firmalarımızı buluşturacağız. Antalya olarak ülkemizin örtü altı zepse üretiminin yarısını yapan, domates ve biber gibi pek çok zepsenin ise 3'te 2'sini üreten ve ürettiği başta ülkemiz olmak üzere Avrupa ve dünyanın birçok noktasına ulaştıran başarılı bir konumdayız. Sektörümüz bu başarısını yeniliklerle açık olma özelliğine borçludur. Bu amaçla geçen yıldan bugüne sektörde yaşanan yeni gelişmeler, katılımcı firmalar, kurum ve kuruluşlar tarafından çiftçilerimizle paylaşılacak. Yeni çeşitler, gübreler, sulama sistemleri, makine ve ekipmanlar sergilenecek.
Alışverişler gerçekleşecek. Fuarımız alternatif yeniliklerle çiftçilerimize daha fazla yol göstereceğini umuyor. Tüm paydaş ve katılımcılar için bereketli geçmesini temenni ediyorum.
Tabii 26. kez yapılmasından dolayı büyük mutluluk yaşadığımız Hasyurt Tarım Fuarı'nda ben basın mensuplarımıza, değerli basın temsilcilerine çok görev düştüğünü düşünüyorum. Çünkü basının bizim Hasyurt Tarım Fuarı ne kadar çok haber yaparak yayarsak katılımın ve ziyaretçinin sayısının artacağına inanan birisiyim. Bu durumda bütün basın mensuplarının 2 günümüz kaldı. 2 gün boyunca hem sosyal medyada hem de yazılı ve görsel medyada Hasyurt Tarım Fuarı'nın Türkiye'nin ilk fuarı olduğu ile ilgili haber yaparlarsa bizim Batı Antalya'nın gelişimine, değişimine katkı sağlayacak fuar olduğu için de sizlerin de desteğine ihtiyacımız olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü Batı Antalya'nın en büyük organizasyonu bu. Bizim etkinliklerimiz çok fazla yok. Onun için sizlere çok görev düşüyor. Bu konuda da sizden destek alacağımızı biliyorum ve inanıyorum. Sizler de orada görmek istiyoruz basın mensupları olarak. Ben bütün çiftçilerimizi, bütün paydaşlarımızı fuarda görmek istiyoruz. 26 değil, 126.sını da inşallah çocuklarımız yapmış olur. Çünkü Batı Antalya'da bu tür etkinlikler çok fazla olmadığı için biz çok önemsiyoruz oda olarak, ticaret ve sanayi olarak. Bu bağlamda Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü 7 yıl bir ara verilmişti. Onların döneminde tekrar hayata geçirildi. Bundan sonra her geçen gün üstüne koyarak gidiyoruz. İnşallah alanı daha da büyütmek istiyoruz ilerleyen dönemlerde. Ben teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Hepiniz hoş geldiniz. Hatırlayacaksınız geçen yıl burada toplantı yapmıştık. 7 yıl aradan sonra sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, çiftçi, üretici dostu Muhittin Böcek, yine Finike Belediye Başkanımız, odalarımızın ve borsalarımızın değerli başkanları, ziraat odalarımızla birlikte hareket etmenin gücüne inanarak yola çıktık. 7 yıl aradan sonra Hasyurt Tarım Fuarı'nı, yani Türkiye'nin ilk tarım fuarını küllerinden tekrar doğurduk ve 26.sında bu yıl yapacağız inşallah. Geçen yıl başlangıçta birçok insanın tereddütüne rağmen gayet başarılı bir fuarı gerçekleştirdik. Fuarla ilgili bütün başkanlarımız gerekli açıklamaları yaptılar. Ben sadece her tarımla ilgili toplantıda bir Antalya sever, tarım sever olarak altını çizmek istediğim önemli husus, Antalya'yı tanımlarken öncelikle tarımın başkenti dememiz gerekiyor. Sonra bu tarımdan gelen para bu şehrin bütün kılcal damarlarına kadar nüfus ediyor. Dolayısıyla tarımın başkenti Antalya, turizmin de başkenti diyebiliriz. Bu yıl fuarımızda neler göreceğiz diye baktığımızda birinci gün nasıl bir ekonomi gazetesi yazarı, tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la Söz Genç Çiftçiler dediği bir programımız olacak. Geleceğe umutla bakmamız için gençleri üretime tekrar motive etmemiz gerekiyor. İkinci gün yine önemli üretim bölgesi olan Finike'de bal üreticileriyle ilgili Ernez Bal Ormanı'nda iklim değişikliği ve arıcılık konulu bir panel düzenleyeceğiz. Üçüncü gün bölgedeki ziraat odası başkanlarımız yaşadıklarını anlatacaklar. Çünkü bizim uzaktan değil onların yaşadıklarından alacağımız ve iyileştirmek için çaba sarf edeceğimiz çok konu var. Yine evimizin ve üretimimizin direği kadınlarımızda da Söz Kadın Çiftçiler diye bir programımız olacak. Yine üçüncü gün domatesi, biberi karıştırdım aslında. Üçüncü gün kadın çiftçiler geliyor. Fuarımızın dördüncü ve son günü de Antalya Tarım İl Müdürlüğü'nün organizasyonunda Çiftçiler Yarışıyor programımız var. Yine Batı Antalya bölgesindeki çiftçilerimiz ödüllü bilgi yarışmasına katılacaklar. Birinci ailemize 10.000 lira, ikinci ailemize 7.500 lira, üçüncü ailemize 5.000 lira ve diğer katılımcı ailelerimize de ikişer bin lira para ödülü vereceğiz. Yine bu yıl fuarımızda geçtiğimiz yıla oranla artı olan katılımcı firmalarımızın destekleriyle bir çekiliş bölümü oluşturduk. Hasyurt Tarım Fuarı.com adresinden kaydını yaptıran çiftçilerimiz bu çekilişlere katılabilecekler. Bu çekilişlerde 7 çiftçimize fide, 20 çiftçimize gübre, 16 çiftçimize malç ve solarizasyon naylonu, 6 çiftçimize bambu sarısı, 4 çiftçimize de aileleriyle birlikte tatil hediye edeceğiz. Tarihlerin açıklamasında Hasyurt Tarım Fuarı sosyal medya hesaplarından yayınlayacağız. Geçtiğimiz yıl 6500 metrekarede düzenlediğimiz fuarımızın bu yılki alanı 8500 metrekareye çıkardık. Geçen yıl 75 katılımcımız vardı. Bu yıl yine konusunda uzman, marka, iddialı firmalarımızdan oluşan ve kurumlarımızdan oluşan 95 katılımcımız var. Geçtiğimiz yıl hatırlayacaksınız 18.729 ziyaretçimiz vardı. Bu yıl ziyaretçi hedefimizde 25.000 olarak belirlemiş durumdayız. Ben tekrar bu fuara desteklerinden, katkılarından sonra dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Finike Belediye Başkanımıza, yine burada geçmiş dönem Kumluca Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı yapan Murat Hüdavendigar Günay kardeşime, Fahri Başkanıma, Fatih Başkanıma, yine sürekli güç veren Tarım İl Müdürümüze ve tarımın olmazsa olmazı ziraat odalarımıza, başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Finike özellikle de Mustafa Başkan'ın da çabasıyla böyle bir fuarı marka olarak elde etti. Umuyoruz bundan sonraki dönemde fuarımızı daha iyi bir fiziki koşulda yapmak için Büyükşehir Belediye Başkanımız da bizi yalnız bırakmaz. Ben tüm tarım sevenleri, tarıma gönül verenleri fuarımıza bekliyorum. Teşekkür ederim.
Bir saniye.